Birazdan hafızan sınanacak. Hazır mısın? Bazı bilim insanları hakkında bilgiler vereceğim ve daha sonra bu bilim insanlarını size soracağım. Bakalım hafızan ne kadar güçlü? Pisagor, dünyanın şeklinin yuvarlak olduğunu düşünen ilk bilim insanıdır. Thales, dünyanın yarım daire şeklinde olduğunu düşünen bilim insanıdır. İdrisi, dünyayı küreye benzetmiş ve dünya haritası çizmiş olan bilim insanıdır. Şimdi ekranda yazanları tekrar okuman için biraz süre vereceğim ve daha sonra sorularımız ekrana gelecek. Başlıyoruz. Hafızan ne kadar güçlü? Kaç soruya doğru cevap verdin? Sen de hafızanın ne kadar güçlü olduğunu yorumlarda paylaş. Eğlenceli etkinliklerin devamı için 3. sınıf hafta hafta fasiküllerini keşfetmeyi unutma.